Buraları da yaktım.
Yaşı da vardı, cinayet olduğu anlaşıldı.
Bir de dorika boncuk taktım şuralarına. İkisine bir, iki ipe bir geçirip şuradan yaktım. Aynı şekilde burada da buradaki bitişi de nasıl yaktığımı göstereyim en sonkini.
sekiz lira için bir cana kıydı, yaşlı kadını öldürdü. O katil zanlısı geçici kurye çekti.
Yalnız şöyle bir şey, ben burada tesbih ipi kullanmıştım biraz daha sağlam olsun diye. Biraz daha sert bir ip bu.
Ben iyi tanıyorum ya. Bana, bana çok kurye bıraktı.
Şöyle
Bu değil mi? Çok kurye bıraktı bana.
çakmakla yakıyoruz.
O babam sizin dediğiniz gibi, evet.
Şimdi asansörünü yapalım.
Merhaba Ahmet Bakırköy'de işte bu apartmanda yaşıyordu.
Ne tarafısı düz?
yetmiş sekiz yaşındaydı ve yalnızdı.
Burası düz. Şu şekilde yaptıktan sonra
Koronavirüs tedbirleri nedeniyle dışarı çıkması yasaktı. Bu nedenle ihtiyaçlarını ya komşuları ya da kuryeler karşılıyordu.
yine buraya
Geçtiğimiz gün sipariş verdi. Kurye siparişi aldı ve adrese getirip teslim etti.
makrame öreceğiz. beş altı tane yeterli. Yani isteğe bağlı.
Kadın siparişlerin ücretini ödedi ama sekiz lira eksikti.
Çok sıkmıyoruz. Çok gevşek de bırakmıyoruz.
Kurye alacağım olsun dedi, erzakları bırakıp gitti.
Ee, yoksa açıp kapaması sıkıntılı olur ve açıp kapanırken de kapatılırken de bileklik
Yalnız mı yaşıyordu? Evet, yalnız yaşıyordu.
Çok iyiydi.
kopabilir.
İyi bir insandı. Kızı vardı.
Şöyle
Kızı yanında değildi ama. İddiaya göre geçtiğimiz gün kurye yeni bir sipariş getirdi.
bir sağdan bir soldan
Yaşlı kadına verdi ve sekiz lira alacağını istedi. Ancak yaşlı kadın vereceğim şu an yanında para yok deyince aralarında tartışma çıktı.
şöyle
Kurye iddiaya göre yaşlı kadın boğazına sarıldı. Ardından onu darp etmeye başladı.
bayağı kalın bir ip.
Yaşlı kadını boğarak öldüren, cep telefonunu da çalan kurye kaçtı.
Bunu Sakarya'da Adapazarı'nda tek bir şeyden alabiliyoruz, müşteriden.
Yalnız yaşadığını da ayrıldığında belki de komşulardan öğrenmiştir kuryenin gittiği yerlerde.
O yüzden artık ne getirirse onu alıyoruz. İnternet üzerinden şu ana kadar almadım
Ee, ama kurye yapılmış.
Cinayet bürosu Bakırköy ekipleri çalışma başlattı.
ama bundan sonra almayı düşünüyorum.
Güvenlik kamera görüntülerini inceledi ve önce kuryenin eşkalini ardından kimliğini belirleyip onu gözaltına aldı.
Zaten evdeyiz. Şöyle sıkamadım, ip sert.
Şüpheli ifadesinde yaşlı kadından sekiz lira alacağım vardı.
O yüzden ben bunu bugün zor ördüm demek ki.
Vermediği aramızda tartışma çıktı. Arbede esnasında hayatını kaybetti dedi.
Ben şimdi bunu yeterli diye düşünüyorum.
Polis katil zanlısının yalan ifade verdiği
İpimi de uzun tutmuşum. Bolca tesbih yapınca tesbih iplerinden. Tesbih ip olmasına rağmen tesbihte bile kopartan müşteriler oldu bu ipi. Ben şimdi bu kadarına yeterli diyorum. Çok da çekmiyorum. Kesiyorum. Yakıyorum. Ve elimle bastırıyorum. Evet, bilekliğimiz bu şekilde. Şöyle. Şimdi şeffaf oje ile şunun e, birleştirdiğimiz aralık bir yeri vardı. Orasını boyayacağım. Bir de şunu şöyle yapacağım. Açılmasın. Zaten zamanla kalıyor. Ee, eğer bu yaldızsa dorikalarını yaldız, bakırsa dorikalarını ben bakır tercih ediyorum. Burası size kalmış. Beyaz, gri, yeşil, gümüş, dilediğiniz renkte ip kullanabilirsiniz.